Kemal Bey'i avantajlı hale getiren oylar arasında H D P oylarının önemli bir rolü vardır. Bu sefer H D P seçmenini ürkütecek bir üsluba doğru evrilmiştir söylemleri. Çok şiddetli bir şekilde H D P tabanını rahatsız edecek üsluplar kullanıyor. İlk turda P K K, bilmem H D P veya işte FETÖ falan algısı oluşturulduğu için milliyetçi oyları kay-, kaybettiğini düşünüyoruz. E, ikinci turda da bunu telafi edebilmek için çok şiddetli bir şekilde H D P tabanını rahatsız edecek üsluplar kullanıyor. Meclis çoğunluğu Cumhur İttifakı'ndayken açıkça şunu söyleyeyim, Kemal Bey'in seçimi kazanmasıyla birlikte Cumhurbaşkanlığı da bir başka partiye gitti, gittiğinde verdiği sözlerden hiçbirini gerçekleştiremez. Meclisten hiçbir kanun geçiremez. Mali, ekonomik politikalar uygulayamazlar. Neden? Vergi çıkaramazlar. Bütçe çıkaramazlar. Bütçe politikalar olmaz. Mali politikalar olmaz. Hatta bürokrat ataması yapamazlar. Çünkü atamayla ilgili usul ve esasları Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle değil, kanunla belirlerler. Millet İttifakı'nın en büyük iddiası olan altı partiyi bir araya getiren güçlendirilmiş parlamenter demokrasi artık hayal olur. Bunu gerçekleştiremezler.